Arkadaşlar, patates kazıyor. Patatesler bu kadar oldu. Önce çıkanları biraz soğuk vurmuş. <clears throat> Çok otlu, çok taşlı bir tarla. Bu sene bağın bozuna ektiydik patatesi. Öyle bir çamurlu günde ektiydik ki geç kalıyor diye. O da taşılan kaya. Çapa mapa batmıyor. İlkin şöyle biraz bir eşenleyivereyim. Şey yapsın diye, kabarsın da bitmeyenleri de bitsin diye. Bazıları daha yeni bitiyor. O yüzden tekrar bir çapa daha yaparız belki. Elim değerse. Kalan işle çıktı vıyır vıyır. O kadar çok ki işler. Oo. Baksanıza, çapa mapa batmıyor. Yağmur yağarsa olacak. Yağmazsa olmayacak. Şu ayrığa baksanıza. Bu aktarıverdi de. O aktarma şeyine ekividiydik. Tarlanın her tarafını da daha aktaramadık. Pulluk batmadı. Kaç yıllık ekilmeyen tarla. Bir sıra anamın var, bir sıra ablamın var. Dört sıra da benim var. Şuralara da kavun, kabak emeni yaptık da. Onlara da onları ekividim. İnşallah olur. Şuralarda. Daha bitmedi ama çillenmiş. Geçen gün eştim de baktım da. Çıkar inşallah. Baksanıza, erken bitenlerini böyle soğuk vurdu patatlarım. Geçen sene Bolu'dan getirttiydim tohumunu. Bir güzel idi tohumu. İnşallah dönmeden güzelce olur bu yılda. İkinci sıra az kaldı. İki sıram kalıyor. İşte böyle. İnşallah ilerleyen zamanlarda da gösteririm. Çıkarken de gösteririm. Bakayım nasıl olacak.